Evet, şu anda Made in Buca takımından Özgür Mutlu ve Sercan'la beraberiz. Bu gece üç birlik bir galibiyet aldılar. üç golü de e, Mutlu attı. Evet Mutlu, öncelikle senden başlayalım. Kıran kırana bir mücadele geçti. Güzel de bir galibiyet aldınız. Neler söyleyeceksin bu önemli maçla ilgili?
Biz bu maçı çok hazırlanmıştık. Zaten bizim takımımız çok iyi. Her zaman iyi zaten. İşte gelen yetenekler olsun. Hepsi çok yetenekli. Güzel bir takım onuyla, istekle, her şey istemekle başlıyor. Ve bu maçı yendik. Galip geldik.
Sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Şu anda yanımızda Özgür var. Evet Özgür, sen neler söyleyeceksin? Savunmada iyiydin.
Eyvallah.
Ba- zaman zaman tek kaldın. Ama gol yemediniz. Bir tane gol yediniz.
Ya söyleseler bundan sonraki on maçı da bu takımla yapar mısınız diye. Eyvallah der, kabul ederiz. Harbiden on numara centilmen bir takımdı. Rakibe teşekkür ediyorum. Kazanması gereken beş puan vardı. Biz de bunu aldık, mutluyuz.
Evet, şu anda Sercan Bey ile beraberiz. Sercan Bey, siz neler söyleyeceksiniz üç birlik galibiyet için?
yedi maçtır, yedi maçtır seri galibiyete bağladık. Ee, aslında biz çok iyi bir takımız. Şu an onuncu sıradaki bir takımı yendik ama sponsorumuz olmadığı için bu durumdayız. Yani on dokuzuncu sponsorlara çağrı yapıyoruz.
Buradan da sponsorlara çağrı yapıyorsunuz herhalde.
İnşallah en kısa zamanda sponsor oluruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.